Levent Bey,
Evet. Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim?
Levent Körmüklü, otuz altı yaşında, köpek kuaförü.
birkaç soru soracaktım.
Bir şey mi oldu?
Önemli bir şey değil. Cavidan Hanım'ın köpeğiyle ilgili.
Yine kaçmış mı yoksa?
Kaçar mı sık sık?
Hem de nasıl? Çov çov köpekleri çok başına buyruk köpeklerdir. Temiz havayı, koşmayı çok severler. Hayatta tutamazsınız.
Ameliyat gününde kaçmış mıydı?
Yo, haberim yok yani.
Ameliyat tıraşını sen mi yaptın?
Evet, niye sordunuz?
Yalnız mıydınız?
Neden soruyorsunuz bunları? Yoksa şu dünkü gelen faksla ilgili mi?
Evet. Cookie'nin tüyleri olay yerlerinden birinde bulundu.
Hmm, vallahi kaçtıysa oraya gitmiştir kerata.
Öyle bir şey değil. Sen benim sorularıma cevap ver.
Cavidan Hanım getirmişti Cookie, sonra çıktı.
Başka giren çıkan yok muydu?
Hayır.
Kestikten sonra tüylerini ne yaptın?
Tabii ki çöpe attım.
Yani o sırada senden başka kimse temasa geçmedi köpekle.
Siz neyi araştırıyorsunuz? Anlayamadım.
Levent Bey, ben de merkeze gelmek zorundasınız.
İyi de niye?
Cookie'nin tüyleri öldürülmüş bir adamın üstünden çıktı.
Bakın anlatamıyorum galiba. Benden ne istiyorsunuz? Gidip Cavidan Hanım'a sorun.
Onu da yapacağız, merak etmeyin.
Bakın bir sürü işim var benim. Şimdi bunları bırakıp nasıl geleyim?
Anlatamadım galiba. Bu bir cinayet soruşturması. Sizden rica etmiyorum. Ben de gelmek zorundasınız.
İzniniz var mı peki?
O dediğiniz arama için oluyor. Şimdi beni daha fazla uğraştırmayın da gidelim. Buyurun.
İş yerinde bulunan Levent Körmüklü vakit kaybetmeden sorguya alındı.
Niye getirdiniz beni buraya?
Özcan Kısa'yı öldürdüğün için olabilir mi?
Kimden bahsediyorsunuz anlamıyorum. Adamı tanımıyorum bile.
Cookie'nin tüylerinin adamın üstünden çıkmasının tek bir açıklaması olabilir. Ya sen ya da klinikten başka biri o gün o dükkana gitti.
Yanılıyorsunuz. O tüylerin bulaşmasının birçok yolu olabilir.
Bana işimi mi öğretiyorsun sen?
Sadece gerçeği anlatmaya çalışıyorum.
Zahmet etme. Ben insanlardan çok gördüklerime inanırım.
Tamam. Ne gördüğünüzü söyleyin o zaman.
Bütün delillerin seni gösterdiğini görüyorum.
Hangi deliller?
Cookie'nin tüyleri.
Ne yani? Tıraşı yaptım diye mi? Ya ameliyattan sonra Cavidan Hanım'dan bulaşmışsa?
Maalesef bir erkek arıyoruz.
Tamam. Hemen bir sürü kişi sayabilirim size. Ameliyatı yapan doktor, Cavidan Hanım'ın sevgilisi, Cookie'yi gezdiren köpek bakıcısı, kliniğe temizliğe gelen görevli, çöpleri toplayan...
Yeter. Elimizde katilin D N A'sıyla bir görgü tanığı var. Cinayeti sen işlemediysen zaten korkacak bir şeyin yok, değil mi?
Ne diyorsun? Hiç fena değil bence.
O niye yapıyor sorguyu?
Çünkü haklı çıktı dosya onun.
E bölge bizim.
Ya bırak şimdi inatlaşmayı Selim. Her yeni çıkan şeye tepki veriyorsun.
Ne yapayım, huyum bu benim.
Bence sen ne yap biliyor musun? Şu kliniktekilerle konuş. Kim var kim yoksa D N A alalım.
Hallettim, merak etmeyin.
Cemile?
Gönderdim çocukları, aldırıyorlar.
Ameliyatı yapan doktor?
O da burada. Parmak izi ve sap alınıyor.
Cavidan.
Aradım. Biraz bağırdı çağırdı ama geliyor, sorun yok.
Bak gördün mü? Bir de Ayça geldi diye şikayet ediyordun. Her şey tıkır tıkır işliyor.
<laughs> Allah Allah ya, her şeyi tıkır tıkır işleten benim. Siz yine sonucu ona bağladınız yani, helal olsun.
Durmuş Güven diye birini tanıyor musun?
Durmuş Güven mi?
Ne sorduğumu gayet iyi duydun.
Duydum da anlayamadım.
Vakit kazanmaya çalışıyorsun.
Sadece ne istediğinizi anlamaya çalışıyorum. Klinikte çalışırken birdenbire karşıma çıktınız. Acayip sorular sormaya başladınız. Sizce şaşkın olmam doğal değil mi?
Levent Bey, gayet basit bir soru sordum. Durmuş Güven diye birini tanıyor musun?
Hayır.
Ya yirmi üç Mart iki bin dokuz?
yirmi üç Mart mı?
Bütün gün sorularını tekrar mı edeceksin?
İki yıl öncesinden bir tarih soruyorsunuz. Ne bekliyorsunuz? Bunu da anlayamadım.
Hiçbirini öldürdün mü?
Ne?
Ya bir hayvanı?
<laughs> Ne iş yaptığımı unuttunuz galiba.
Nalburları sen mi öldürdün?
Kaç kere söyleyeceğim size. Kimseyi öldürmedim ben.
Bence o yapmadı.
Hadi ya, nasıl anladın?
E, bu adam fazla akıllı. Nalbur canavarı daha basit düşünen bir adam. Daha impulsif hareketlerde bulunuyor.
İmpulsif mi?
Yani böyle ani düşünmeden davranıyor. Bu adamsa bir soruya iki kere düşünmeden cevap bile vermiyor.
Ha iyi, e bırakalım o zaman. Bana da masum geldi zaten.
Dalga mı geçiyorsun?
Çok mu belli oldu?
En iyisi teşhis için Cemile'yi bekleyelim.
Cavidan Heves, kırk iki yaşında, şarkıcı.
Sakin olun lütfen. Anladık.
Sakin makin olamam efendim. Olamam. Siz kim oluyorsunuz da benim evime giriyorsunuz? Siz benim bebeğimden nasıl örnek alırsınız?
Önemli bir şey değil hanımefendi. Sadece bir iki tüy parçası.
Bak bir de ukalalık yapıyor bana. Ya şimdi benim bebeğim depresyona girerse?
Ne oluyor Taner?
Başkomiserim, hanımefendi şikayetçiymiş. Arkadaşlar köpeğinden örnek alırken evi kirletmişler.
Mişli muşlu konuşma benimle. Yalan mı söylüyorum ben yani?
Tamam hanımefendi, isterseniz buyurun odamda konuşalım.
Hı, bak görüyor musun? Bak ne kadar kibar adam. Birazcık örnek al komiserinden.
Tamam buyurun.
Ah komiserim ah işte böyle böyle soğuttular bizi polislerden. Benim rahmetli ilk eşim on altı yaşındaydım ben ilk evlendiğim zaman. Bir gece Beyoğlu'nda şarkı söylüyorum bir kulüpte polis bastı. Ay benim eşim de o zamanlar on dokuz yaşında zıpkın gibi delikanlı. Anlarsınız ya taş gibi yani böyle.
Komiserim, Cemile Kısa'yı getirdik.
Nerede şimdi?
Teşhis için odaya aldık efendim.
Tamam geliyorum. Of ya ya da sen git de işte. Ben gidip başkomiserimi şu kadından kurtarayım bari.
Yahu ne olacak? Kadından ne zarar gelir?
Nasıl ne olacak ya? Baksana şu kadın çenesine silah gibi. Vallahi yarım saat yalnız kalsa kayışları koparır başkomiser.
Vallahi bana kalırsa sen de fena değilsin. Kapışırsınız kadınla.
Yok yok ya sen git istersen. Vallahi on dakikada hastanelik edersin kadını.
Ya Zeynep sana nasıl dayanıyor anlamıyorum.
Ah bir o kalmıştı zaten anlamadığın. Ona da el at tam olsun.
Uyuzsun falan ama böyle sevimli bir tarafında var. Herhalde kız ona tav oldu.
Çatal dillisin kızım sen. İyi bir şey söyleyeceksin onu da beceremiyorsun baksana. Hadi.
Nasılsın Cemile'ciğim? İyi misin?
Sağ olun. Tedirgin gibiyim biraz.
Tedirgin falan olma. Gerek yok, sakin ol.
Ameliyat yapan doktor da içeride mi?
O da içeride, Levent de içeride. Merak etmeyin komiserim.
Tamam güzel. Hazır mısın? Bak onlar seni görmüyorlar. Sakın korkma tamam mı?
Tamam.
Hadi hazırız biz.
Cemile'cim, şimdi iyice bak. O gün dükkana gelip sipariş veren adam bunlardan biri miydi?
Yok, değil.
Emin misin?
Kesinlikle eminim. Adamın yüzü hala gözümün önünde.
Ay neyse biraz soluklandım da kendime geldim.
Kusura bakmayın çocuklar için. Bazen işlerin telaşından böyle şeyler oluyor. Ama sonuçta her şey sizin güvenliğiniz için.
Ay ne kadar güzel konuşuyorsunuz. Vallahi sizi dinlerken içim eriyor böyle.
Cookie nasıl? İyi değil mi?
Ay çok korkmuş gariban. Kukişim benim öyle iki saattir oturuyor hiçbir şey yapmadan.
Tabii ameliyat da oldu. Bu arada geçmiş olsun.
Mersi. Zor oldu tabii.
Hı. Ameliyattan sonra alıp hemen eve götürdünüz değil mi?
Tabii hemen.
Hı. Yanınızda kimse var mıydı?
Yok yalnızdım.
Evde yardımcınız falan?
Yok yalnız yaşıyorum ben.
Tek başına zor oluyor tabii ki. Sevgiliniz var mı?
Ay komiserim alemsiniz vallahi. Baştan açık açık sorsanıza şunu.
Yok Cavidan Hanım, yani yanlış anladınız.
Rahat olun komiserim, yok kimse.
Ee, tamam peki, Cavidan Hanım. <clears throat> Tamam.
Zeynep Hanım, bunda bir sorun var.
Kimin örneği bu?
Levent Körmüklü'nün.
Tamam, ben hallederim. Sen diğer örneklerle ilgilen lütfen.
Tamam Zeynep Hanım.
Buradan bir yere varamayacağız galiba.
Ya elimizde de başka bir şey yok ki.
Durmuş'un dosya ne oldu?
Antep'ten hala bekliyoruz gelmesini.
Tekrar söyleyelim, hızlandırsınlar.
Olur.
Tamam ben şu hesabı halledeyim o zaman. Hop pardon birader. Hüseyin ne yapıyorsun be oğlum ya? Bir dakika ya.
Ne oldu yine?
Şimdi düşündüm de. Diyelim ki ameliyattan sonra Cookie'nin tüyleri Levent'in üstünde kaldı. Levent de ne bileyim otobüs durağında beklerken böyle sürtündü birine, bir şey oldu. Tüyler ona geçti. Sonra bu otobüse bindi. Hop bir fren. Orada da bir katakulli oldu. Tüyler başkasına geçti. Yani bu şekilde gün içinde onlarca kişiye geçmiş olabilir tüy. Bizim katile de.
Doğru söylüyorsun.
Ama bence hala Levent'te bir şey var.
Nasıl bir şey?
Bilmiyorum. Sorduğum sorulara gösterdiği tepkileri görmediniz mi?
Neyse. Bakalım D N A sonuçları ne gösterecek.
Ben şu hesabı halledeyim ya.